Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzün montaj işlemleri devam ediyor. MotoExplorer T V'den herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Motorunuzun da sağlığı yerindedir. Bugünkü konumuz frensiz motosiklet kullanmak nasıl olur? Bu konudan biraz bahsetmek istiyorum. O zaman videomuza geçelim. Bir dakika. Videomuza geçmeden önce çok kısa donduruyorum görüntüyü. Abone olmayan arkadaşlar olduğunu görüyorum. Videonun altından abone ol butonuna basarsanız beni desteklemiş olursunuz. Kanalımızın büyümesi ve gelişmesi için önemli biliyorsunuz. Aynı zamanda beğenmeniz ve yorum yapmanız da önemli. Bir nokta bile koysanız benim için önemli arkadaşlar. Abone olduğunuzu düşünüyorum. O zaman videoya geçelim. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Evet, konumuz frensiz motosiklet sürmek nasıl olur? Bu konudan bahsedeceğim biraz. Trafikte seyir halinde giderken arkadaşlar her zaman önümüzdeki araçla takip mesafesini korumalıyız. Ona göre hızımızı ayarlamalıyız. Yani aracın dibine kadar girip de daha sonra frene basmamızın hiçbir anlamı yok. Onun yerine mesafeyi ayarlayıp motoru daha stabil bir şekilde kullanabiliriz. Bu size daha çok keyif verecektir, inanın. Yani kapalı alanda bunu çalışmanızı öneririm. Yani fren yapmak motosiklette durmak içindir. Ben böyle düşünüyorum. Fren her zaman iyi bir şey değildir. Motosikletin dengesini bozan bir araçtır. İyi yanı olduğu gibi kötü yanı da var. Fren yaptığınız zaman motorun aerodinamiği bozulur. Öne yığılma olur. Havada bugün kötü arkadaşlar. Ama motor sürmemize engel değil. Yağmur da yağabilir. Bunları göze alarak çıkıyoruz trafiğe. Yani hiç fren kullanmayın demiyorum arkadaşlar. O konuda yanlış anlaşılmasın. Tabii ki de fren kullanacağız. Yani benim kastettiğim fren kullanımını en aza indirmek. Yani motorun motor freni yapmasına izin verin. Motor freniyle yavaşlayamadığınız takdirde freni devreye sokabilirsiniz. Hem bu şekilde motorunuzun sağlığını da etkilemiş olursunuz. Fren baltalarınızın, lastiklerinizin ömrü daha uzun olur. Benim motorum otuz bine geldi. Hala fren baltası değiştirmedim. Frenlerim de hala çok iyi tutuyor. Herhangi bir zayıflama hissetmiyorum. Lastiklerim, onlar fabrika lastikleri. Değiştirmem gerekir. Ama frenden yana bir sıkıntı yaşatmadı bana. Trafik sıkıştığı zaman hemen fren yapmak yerine yola bakın, analiz edin. Sağdan soldan girebileceğiniz bir yer var mı? Freni en son kullanın. Baktığınız gidecek bir yer yok. Mecburen fren yapacaksınız tabii. İyi motorcu az fren yapan motorcudur. Bu her zaman böyledir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.